Herkese merhaba. Ben Gülsüm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makyaja yeni başlayanlar için bir video çekeceğiz. Başlayalım. Fondötene geçmeden önce cildimizin temiz olması lazım. Temizlenmiş, toniklenmiş ve nemlendirilmiş olması gerekiyor. Ben cildimi nemlendirdim. İlla ki makyaj bazına gerek yok. Hani nemlendiriciniz de varsa onunla da gayet yapabilirsiniz. Eğer yağlı bir cildiniz varsa su bazlı nemlendirici kullanmanızı tavsiye ederim. Cildimi ben nemlendirdiğim için direkt fondötene geçiyorum. Az miktarda alıyorum. Eşit bir şekilde dağıtalım. Fondöteninizi eşit bir şekilde dağıtmak için isterseniz benim gibi fırça kullanabilirsiniz ya da sünger de kullanabilirsiniz. Ben fırçayla süreceğim. Az miktarda uygulayıp daha hani güzel dağılsın. Hani bastırmadan. Saçlarımızın diplerini de unutmuyoruz. Şöyle bastırmadan. Evet, fondötenimi sürdüm. Şimdi kapatıcıya geçiyorum. Yüzünüzde hani sivilceniz varsa sivilcelerinizi uygulayabilirsiniz. Yoksa eğer hani göz altınızda morluk varsa onlara uygulayabilirsiniz. Hani göz altınızda morluk yoksa uygulamanıza gerek yok. Süngerle uygulayacağım onu da. Fondöteninizden bir iki ton daha açık olması gerekiyor. Kaşlara geçiyorum. Kaşlar için isterseniz kalem ya da bu şekilde bir kaş maskarası kullanabilirsiniz.
Şimdi göz makyajına geçiyoruz. Farımızın hani daha ilk başlangıç olduğu için, hani bunu gün içerisinde kullanacağımız için hani daha çok açık renkler, hani ten renklerinde, toprak tonlarındaki renkler daha uygun. Çünkü hani siyahtır vesaire daha koyu renkler gün içinde dağılacağı için sizi biraz zorlar. O yüzden biraz daha açık ve toprak tonlarına yakın kullanmamız gerekiyor. İki renk süreceğim. Katlanma bölgesine sürüyoruz önce. Benimki biraz şeftali tonlarında bir renk. Çok bastırmadan aynı şekilde diğer tarafa uyguluyorum. Katlanma bölgesine şeftali tonlarında bir far sürdüm. Ön kısmına ise birazcık bir tık daha koyu bir renk sürüyorum. Siz isterseniz tek renk yapabilirsiniz. Bu kadar. Rimele geçiyorum. Kaşımız ve göz farının oturması lazım rimeli sürmeden önce. Yoksa biraz karışıyor. Rimelimi sürdüm. Hani siz isterseniz şu alt kirpikleri de uygulayabilirsiniz ama bence gerek yok. Şimdi allığıma geçiyorum. Yine daha sıcak böyle şeftali tonlarında veya hani soğuk renkler. Bu kadar az olması yeter. Son olarak da rujumu sürüyorum. Rujumu yine e, böyle biraz daha açık ve makyajıma uygun renkte sürüyorum. Evet, rujumu da sürdüm. Ee, eğer rujunuzu sürmeden önce dudaklarınız kuruysa mutlaka nemlendirmeniz gerekiyor. Nemlendirmezseniz çünkü orası pütür pütür durur. Rahat ruj süremezsiniz. Yani biraz nemlendirmeniz gerekiyor sürebilmek için. Evet, makyajım bitti. Bu kadar.
Makyaja yeni başlayanlar için gayet ideal bir makyaj. Yüzünüzü daha canlı gösteriyor. Gün içinde daha kalıcı. Yani açık ve ten rengi farlar kullanırsanız, hani rujunuz da olsun yine, gün içinde kalıcılığı daha fazla. Diğer türlü koyu renkler olduğu zaman daha çok dağılma vesaire oluyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.